Şifreli kapı. Yani düşün bu devirde. Düşünme. Bak.
Of. Bu bir süre yemek yemeyeceğim anlamına geliyor değil mi? Açım.
Kapalı kapılar ardına gizlenen cevaplar, uygun sorular bekler. Sır sadece temiz bir kalp için açılmalı. Kötülerin kalpleri karanlıktır. Şüphesiz kalplerindekini bilen sadece Allah'tır. Sen sabret. Sabır demir bir kalkandır. Gül güneşi görmeden açmaz. Güneş vaktinden önce doğmaz. Sabredersen senin olan sana gelir.
Bir insanın kapıyla ne sorunu olabilir? Kapı dediğin açar girersin, işini halleder gidersin. Kapıya şifre koymak neymiş?
Girişi böyle olduğuna göre kesin çok önemli ve gizemli bir yere açılıyor. Üzerinde bir şeyler yazıyor. Hareket etmiyor. Etse belki okuruz ama acaba nereye açılıyor?
Çevresindeki delikleri görüyor musun? Onlar okla yapılmış olmalı. Buraya ok mu atılıyor? Ama çok dar.
Nereye?
Zor bir atış olduğu belli. Okun deliğe tam girebilmesi için dümdüz bir atış olmalı.
Kapıyı açmak için yer mi çekiyoruz? Neredeyiz böyle biz?
Bir fikrim var ama içeri girmeden emin olamam.
O da neydi?
Orman çocukları olmasın.
Yok demiştiniz. Öyle bir şey yok demiştiniz. Bir an önce buradan çıksak iyi olur.
Korkmayın ya. Ben varım.
Ne yapacaksın Kerem? Orman çocuklarını yiyerek mi yok edeceksin?
Ya şu atışı yapsak mı?
Kim atacak?
Ben atarım. Yani en azından denerim.
Dümdüz atman gerekiyor. Aksi halde ok içeri girmez. Sağa ya da sola çarparsa sekebilir. Delik çok dar ve düz. Unutma.
Sen atmak ister misin?
Hanginiz atacaksa atsın lütfen. Çok açım. Açım, açım, çok açım, açım. Açım, çok açım. Açım. Çok açım.
Nasıl çalışıyorlar acaba?
Ayna olduğuna göre ışığı yansıtmada kullanabiliriz.
Şu kapının üstündeki ışığı mı?
Evet.
Tüm bunları nasıl anladın sen?
Babam söyleniyor ama oyun oynamanın da faydaları var tabii.
Aklıma bir şey geldi. Haritada kapıyla ilgili bir şey vardır.
Biliyordum.
Bırak, yapma!
Beliriyor. Harita ortaya çıktı.
Ateşten uzak tut onu. Hayır!
Çok net olmasa da fotoğrafını çektim.
Belki Asya bilgisayarda onu netleştirebilir.
Umarım. Ama önce Asya'yı bulmalıyız.